Her şey hazır. Günün ilk maçı için hakem düdüğü çaldı, maç başladı. Tayfun, Mikail, Andre, Mete, onun pası. Berkan ceza sahasında pası Galip, Berkan vurdu, gol! Berkan'ın golü, Galatasaray'ın golü. Mete, Ege, Ege'den pası iyi bölgeye. Tayfun, Tayfun, Tayfun! Galatasaray iki sıfır öne geçiyor. Galip, Galip'in pası iyi bölgeye. Sipro topu çıkıp alıyor. Talha, Hatayspor zorladı şimdi Kola çaprazdan vurdu, gol! Kola! Hatayspor farkı bire indiriyor Kola'yla. Galip. Galip. Ondan pas. Ege'nin pası geçmiyor. Bu arada top boşta kaldı Ege. Şimdi çekti pası. Andre! Andre'nin golü. Andre atıyor. Galatasaray farkı yeniden ikiye çıkarıyor. Kola indirdi. Hatayspor geliyor. Şimdi topla buluşan isim Emre. Emre çekti Emre. Emre top önünde kaldı. İçeriye ortası. Vuruş gelmedi. Tayfun şut dışarıya ve maç bitiyor.
Top Yeni Malatyaspor'da, Irvin bıraktı. Tek paslar. Şimdi Yunus. Şut geldi. Kaleci Samet gole izin vermedi değerli izleyenler. Ömer Faruk. Top kaybı. Ünal. Ünal bıraktı. Şimdi Yiğitcan döndü. Vurdu, gol attı. Gol attı Yiğitcan. Irvin. Yunus. Yunus harika bir hareket. Yunus gidiyor. Yunus verdi pasını. Irvin sekti. Vuruş Ünal. Kaleci Samet. Hayır dedi. Gol yok dedi. Bu kez Trabzonspor'un presi var ama kolay geçti Yeni Malatyaspor. Irvin. Irvin derin oynadı. Gol pozisyonu iki sıfır oldu. Yine Yiğitcan. Yine Yiğitcan, yine Yiğitcan. Yeni Malatyaspor iki. Cem, Mehmet, Mehmet derin pas sekti. Emirhan, Gürkan, kaleci Şeref, ikinci pozisyon savunma. Köşe vuruşu kullanıldı. Top ağlarda mı? Hayır, dışarıda. Yan ağlara gitti. Konuk takımın oyuncuları orada ama Ünal. Ünal boşluğu yakaladı. Yeni Malatyaspor, Irvin, Yunus dışarı gitti. Trabzonspor risk alıyor.
Savunmanın müdahalesi Gürkan. Sonrasında Orhan Junior. Cem iyi sıyrıldı Cem. İki kişi kapattı. Sekti. Burak şut pozisyonu. Burak golü attı. Burak golü attı seksen ikide. Trabzonspor'u umutlandırıyor Burak. iki bir oldu. iki dakikalık uzatma. Yeni Malatyaspor bu süreyi iyi değerlendirecek mi bakalım. Şimdi Yunus gol fırsatı. Yunus top ağlara gidiyor. Noktayı koyuyor Yunus. Yunus Emre'nin golü ve zafer dansı. üç bir. Çağdaş savunmanın önünde topu aldı. Oyunu kuracak. Derin top gönderdi. Talha bu arada kaleciye doğru bir pas ama Gökhan sezdi. O golü önledi. İkinci pozisyon yine Gökhan. Kazanıyor Karagümrük. İlhan, Erhan, Albo, Gökhan, Gökhan, Gökhan. Baha, Cihan, Cihan gole gidiyor. Cihan golü atıyor. Altay öne geçiyor. Dakika otuz bir. Cihan savunma arkasına atılan o topu, o güzel pası iyi değerlendiriyor. Berke, Cihan, Cihan, Cihan girdi. Cihan, Cihan, Cihan Alias'ı geçemiyor. Erhan, derin top, vuruş, Gökhan. İlk yarının yıldızı Altay'da Gökhan hiç kuşkusuz. Kafa, Talha, bir dakikalık uzatma. Albo, son şansı ilk yarı için olabilir bu. Kafa vuruşu yine Gökhan. Arment, Onur, Tunahan, Tim verdi pasını. Şimdi Melih, ikinci pozisyon, vuruş Arment, bir bir. Bu kez Gökhan çaresiz kaldı yani o kadar yakın bir mesafeden. Şimdi sekti. Arment kaptırdı Talha. Talha bıraktı. Berat, cezayı Bilal. Son pas Berke, kötü vuruş Alias. Nevzat iyi pas. Berke. Berke. Berke pas vermeyi düşünmedi. Berke son çizgi çevirdi. Tunahan. Tunahan kaleci Alias. Pres var. Baha sağ kanada çok iyi pas gönderdi. Berat çevirdi. Gol fırsatı kaleci Alias. Erhan bıraktı. Şimdi vuruş Gökhan, ikinci pozisyon. Onur araya girdi. Tehlike devam ediyor. Albo, karambol, Albo, Talha, Arment, Çağdaş, Arment, Erhan, Erhan'ın muhteşem golü. doksanıncı dakika. Erhan, Erhan, Erhan. Sol ayağıyla astı topu, astı. Muhteşem gol.
Top Kayserispor'da. Bir pas daha ceza sahasında pas, şut, kaleci kurtarıyor. Alıyorsak kaydı.
Yani Crazy Boy yetmiş altı falan yazıyor olabilir, öyle diyeyim sana.
Yani onları okuyacağız artık. Şimdi bir pas ceza sahasında, çaprazdan şut dışarıya. Mehmet vuruyor, son anda kaleci. <clears throat> Kayserispor paslaşıyor. Bir pas daha şimdi çaprazdan şut, kaleci dönen top, kale boş. Ceza sahasında şut ve gol! Gol, gol, gol! Melik. Sarılar pası, offside bayrağı kalkmadı. Top ağlarda gol! Top ağlarda gol! Kayserispor beraberliği yakalıyor. Hacı. Hacı çizgi indi. Hacı'nın ortası. Top boşta kaldı. Kafa! Son anda kalecide kaldı Furkan. Ferivan ondan pas. Bilal. Bilal sağ tarafı bıraktı. Eren Çalık şutunu çıkardı ama kaleci kurtarıyor. Mehmet Ertuğ ceza sahası gol! Ertuğ Kasımpaşa iki, Kayserispor bir. Ertuğ'un golü. Erhan Hacı şimdi pas, Sarılar dışarıya. Bilal. Bilal'le geliyor Kasımpaşa. Maçı bitirmek için geliyor Bilal. Bilal geriye döndü. Tekrar Bilal. Bilal'den pas. Alpay! Alpay attı. Kasımpaşa üç bir öne geçti.
Maç başladı. Her iki takıma da başarılar. Miraç Berk'le hızlı bir başlangıç yapmak istiyor Antalyaspor. Ayağı oynamaya çalışıyor Çaykur Rizespor. Özgür tekrar gönderdi. Arkadaşı Özgür tekrar Baran'a. Baran topu çekti. Fake'ine cevap aradı Baran Apaydın. Zaman diliminde Miraç Berk Çağatay'la oynadı. Çağatay içeriye doğru bir kafa vuruşu ve gol geliyor. Antalyaspor bir sıfır öne geçiyor on ikinci dakikada. Tekrar Serhat. Mehmet'le oynadı Özgür. Önündeki açıyı ayarlamaya çalıştı, vurdu, uçtu. Muslera kurtarışı. Bir pozisyon daha korner.
Orta alanda Rize savunmasının oldukça kalabalık olduğunu söyleyelim. Aleyhim içeriye doğru ortaladı.
Geldi.
Bir şut daha geldi, gol geldi. Tahminler takır takır geliyor Ekin Su Siva'dan. iki sıfır oldu ilk yarıda, iki gol bekliyorum minimum demişti. iki sıfır oluyor. Serhat Baran Apaydın soldaki boşluğu değerlendirmek istedi. Enes'ten nefis çalım. Olcay. sekiz dakika önceki müthiş kurtarışın ardından bir enfes daha çıkarttı topu. Umutcan'a şimdi Özgür. Boşluk var. Cengiz fake'ine cevap aradı. Önünü boşalttı. Vursa gol olabilirdi. Bir kere daha Olcay. Yani bir gelsin de çok zor be. Paslaşarak kullanıyorlar genelde. Merak ediyorum. Bakalım yanılacak mıyım?
Yanılmadın. Ve evet, verimsiz bir.
Evet. Güzel bir şuttu aslında ama kornere gidiyor. Şimdi Mehmet ortaladı. Kafa vuruşu.
Oo!
Direği böyle yaladı geçti.
Of!
Dakika yetmiş üç. Ben ne maçlar gördüm. iki sıfırdan dört iki mi olmadı dakika altmış sekizden. Trabzonspor Beşiktaş maçları izleyenler hatırlar. O yüzden mucize diye bir şey yok derken işte gol geliyor. <laughs> üç oluyor. üç sıfır oluyor Miraç Berk. Ben Çaykur Rizespor taraftarı olsaydım, Çaykur Rize taraftarı olsaydım böyle kaybetmek isterdim. Derken top direkten döndü. Top direkten döndü, olmuyor.
Yalnız
Sivasspor Fenerbahçe e-spor mücadelesi. Daha fazla terleyen kazansın diyoruz. Bakalım kim kazanacak. Allah verdi ev. Batuhan'dan Eyal. Topun üstünden atladı. Şimdi Ertan. Önünde boşluk var. Ertan'dan ara pas mükemmel. Karşı karşıya bir vuruş ve gol geldi. Yavuz attı, bir sıfır oldu Sivasspor karşısında. Yiğidolar karşısında bir sıfır önde Fenerbahçe. Ara pas harika. Yavuz da affetmiyor. Karşı karşıya hiç kaçırmaz. Hasan Ali Kaldırım'a benziyor biraz da Ali bu arada.
<laughs> Hasan Ali kaldı.
Ertan. Yanmayalım mı Ertan? Pasını verdi. Batuhan içeriye doğru gönderdi. Kafa vuruşu geldi, gol gelmedi.
Ya! Aa!
Yavuz. Çağan. Ali derken Eyal tekrar topu kazandı Fenerbahçe. Batuhan nefis bir pas geldi Ertan'a.
Oo!
Ertan!
Yalnız müthiş gol.
Astı. Astı ne seksen dokuza ne doksan bire. doksana yapıştırıyor Yavuz. Ertan Eroğlu iki sıfır oldu.
Gol Sivas yani o zaman ikinci yarı daha heyecanlı oluyor ya.
Ertan pasını verdi. Fenerbahçe üçe mi gidiyor? Batuhan. Batuhan'dan nefis bir çalım.
Of.
Ertan hat-trick hero mu? Yavuz olmadı. Yine Mevlit. Çok toplu oynadı. Topu kaptırdı Fenerbahçe orta sahası. Şimdi Şahin'e çıkmaya çalışıyorlar. Hızlı olabilecek mi bakalım Sivasspor. Bartu çalımını attı. Osman Türk önünü boşalttı. Bartu bir şut geldi, inanılmaz çıkarttı.
Oo!
Topun üstünden atladı Çağan. Tekrar Mevlit. Ali, Yavuz. Sağ kanatta boşluk Ender. Fenerbahçe üçe gidiyor. Ender vurdu, top direkten döndü. Nefis bir açıydı.
Eyel araya girdi. Sol kanattaki boşluğu nasıl değerlendirecek Batuhan? Çok da güzel bir pas Ertan'a. Ertan, Ertan, Ertan yine direkten.
Geldi. Oo!
Ertan yine direkten ama penaltı. Penaltı, penaltı, penaltı.
Of.
üç sıfır geliyor mu? Fenerbahçe üçüncü gole çok yakın.
Geliyor. Geliyor mu? Geliyor.
Geliyor diyor. Geliyor mu bakalım? Bir şut geldi kalecinin üstüne.
Aa, üstüne.
Bunu yemedi Sivasspor kalecisi. Şimdi Hüseyin bomboş. Çağan yine çıkarttı Veysel.
Oo.
Bir çalım daha attı. İnanılmaz hareketlerle sağ kanattan ilerliyor. Ortasını da yaptı ama Servan çıktı bu kez de piyasaya. Batuhan aradan gönderir mi? Gönderdi. Ertan affettirecek mi kendini? Ertan vurdu yine Veysel. Bir fake geldi. Mevlüt'e de nefis pas geliyor. Bomboş pozisyon. İsmail. Aliço. İçeriye doğru ortaladı. Bir kafa vuruşu nefis çıkardı. altıncı dakika bir sıfır olabilirdi maç. Aliço tekrar açtı ortayı. Bir şut geldi, gol geliyor. Bir şut geliyor. Kafa vuruşu çok temiz. Al sana clean sheet vuruş. bir sıfır oldu Gaziantep. Eyüphan Cem'i düşündü Berat. Beşiktaş'ta öyle bir tiki takayla gelir ki bir anda maç iki bir olur derken Batuhan. Faruk araya girdi. Beşiktaş'ın pas bağlantısını kurabilecek olan bir isme ihtiyacı var şu anda. Emre. Emre uzaklardan vurdu ama. Klimayla savaşı Batu'nun ve çalıştırdı.
Başardı mı?
Oh. Doni. Doni çalımını attı. Ortasını yaptı.
Of.
Beşiktaş gole çok yakın, inanılmaz bir şutu çıkarttılar. Direkten döndü aynı zamanda.
Ama bu
Beşiktaş artık riski aldı. Arkası çayır çimen geze geze. Doni içeriye kafa vuruşu gelir mi? Yine Eyüp bütün kafa vuruşlarını aldı. Eyüphan ceza sahasında bir şut, gol geliyor. Beşiktaş bir bir yakaladı. Beşiktaş bir bir yakalıyor. Sonunda oluyor. seksen dokuzuncu dakika eşitlik geliyor. Olur mu olur. Son atak son şans. Derken Aliço topu kazandı. Ortasını da yaptı. Bir vuruş geldi, gol geldi. Son anlarda bir sürpriz olur dedi. Kinsu Siva iki bir oldu.
neyse bir yerden kurtardım en azından.
Ve gol geliyor işte.
<laughs>
Mamadou dansı geldi. Mamadou dansı. Süleyman. Osman. Tekrar içeriye doğru doldurdu. Süleyman, Süleyman, Süleyman çok tehlikeli geldi, olmadı.
Şu ceza sahasında gerçekten.
Süleyman, Alper Ayvlı'yı düşündü. Alper Ayvlı önünde boşluk var. Alper Ayvlı pasını verdi. Süleyman Urhan Metin Çelik. Çok net bir fırsat. İkinci pozisyon göğsünde bir annenin evladını sevdiği gibi yumuşattı ama olmadı. <laughs> Tekrar Yusuf. Güzel çıkarttı oradan. Süleyman, Osman.
Eray Yıldırım, Osman, tekrar Süleyman Urhan. Süleyman, muhteşem Süleyman! Perdeyi açtı, golünü attı, kokusunu aldık, coşkusunu yaşıyoruz. Süleyman bir sıfır öne geçiriyor. Çok temiz.
Helal olsun. Bu arada Batuhan Yılmaz yazmış. Bir dakika geçmedi kendimi tebrik ediyorum diye. Biz de.
Tebrikler. Doğru. Bu arada kritik bir pozisyonda Metin Çelik'in üstüne vurdular topu. Eren Yapan, Mehmet Ali, Eray Yıldırım, Mustinho, nefis paslaşmalar seyrettik. İlk defa ikinci yarıda çok güzel bir atak ama kafa vuruşu gelmedi. Kazandılar topu. Osman, Süleyman Urhan. Süleyman çalım nefis. Önünü boşalttı. Düz devam etse belki de daha kritik bir pozisyon olabilirdi. Süleyman Urhan'dan nefis hareketler. Süleyman Urhan bomboş. Yusuf kim atacak? Kale boş. Süleyman vurdu. Berk çizgiden çıkarttı. Dinamo Kiev karambolü gibi bir pozisyon daha olmadı. Son anlar. Ahmet Hakan. Son anlar. Son saniyeler. Hakeme bakıyorum. Top havada mı? Osman, Süleyman Urhan'a son şans. Verdi pasını. Eftal Görgün ikiye gidiyor. Karşı karşıya aldı at dedi. Yusuf. Yusuf! iki sıfır oldu. Giresunspor iki sıfır yapıyor. Süleyman Urhan bencillik yok takım var dedi. iki sıfır yaptırdı takım arkadaşına. Arda Ün'ün skoruna geliyor iki sıfırla. Yusuf Eli Yazıcı.